Ons altında gelen satışla birlikte dünya piyasalarında da sarsıntılar oldu. B T C'de sert satış oldu, borsalarda, Amerikan borsalarında sert satış oldu. Peki ne oldu? Şimdi hatırlarsınız daha dört bin iki yüze gelmeden size şunu anlattım. Dedim ki gümüş yukarı gidecek elli altı dolara doğru. O arada dört bin iki yüz doları geçmekte altın zorlanacaktır. Oradan da satış gelmesini bekliyorum. O arada da elli bir doların üzerinde gümüş kaldığı müddetçe yukarı yön hareketini size ileriki dönemlerde anlatmaya başlayacağım diye. Senaryo aynen işledi mi? İşledi. Hatta birazdan yanda göreceksiniz. Ben bunu X hesabımda dört bin iki yüz yirmi sekiz dolardan itibaren satış geleceğini, rakamın dört bin yüz altmış yedi dolar ilk etapta olacağını, sonra da dört bin yüz on yedi dolara doğru ikinci bir potansiyelinin olduğunu anlattım. Peki bunların bir kısmı gerçekleşti mi? Evet, ben bu videoyu çekerken bir kısmı tamamlandı. dört bin yüz kırk dörtlere kadar gördük. Şimdi aslında burada onu gördük, bunu gördükten ziyade peki neden böyle oluyoru tartışmak lazım. Öncelikle baştan biz ne konuştuk? Dedik ki Ocak ayına kadar bu dalgalı süreç sürecek. O arada gümüş kendisine elli bir doların üzerinde yer yapabilirse elli bir doların üzerinde kapanışlarını takip edeceğiz. Yok yapamazsa elli bir dolarla kırk beş dolar bandında devam edecek. Yani senaryonun iki yönlü tarafı var. Birinci tarafı atlattı. Yani elli bir doların üzerine attı. Şimdi elli bir doların üzerinde kalıcılığı test ettiği dönemde de altın dalgalanacak. Yani bir aşağı bir yukarı gidecek bir şekilde. Ama zirve rakamını geçmeyecek. Neden zirve rakamını geçmeyecek? Çünkü zirve rakamını geçse zaten yukarıda bir dört bin altı yüz dolar var. Oraya çarparsa piyasalar açısından acı sonuçları olur kısa vadede. O yüzden Ocak ayına kadar oyalanması, oranın biraz açılması, yukarı yön potansiyelinin artması gerekir ki biz de o arada daha fazla bir rakamdan bahsedebilelim. Yani dört bin altı yüz olmaz, dört bin sekiz yüz, beş bin dolarlar olabilir. Ama şu anda en azından kısa vadeli olarak dalgalanma sürecinde olduğumuzu bir kabul edelim. Ons altında yukarı yönlü hareketi beklemiyoruz anlamı taşımıyor mu? Bu dönem böyle. Yani sonuçta altın T L karşılığı olarak baktığımız bir analiz yayınlamıştım. Bu analizde on iki Ocak'a kadar bir dalgalanma sürecinin olacağı. Bu üç bin dokuz yüz dolara gelecektir, dört bin üç yüz dolara gidecektir. Arada dalgalanacak ama bunun arasında oradan aldım buradan sattığımı yapabilen başarılıdır. Yapabilir mi? Kolay değil. Ama altın S bir tarafında bu daha başarılı olunabilir ama tabii orası da fiyat olarak çok daha yüksek bir fiyattan işlem gördüğü için zor. Şimdi hemen hatırlatma, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda da bu bilgileri başka bir yerde de göremeyeceğinizde emin olabilirsiniz. Çünkü hem B T C'nin düşüşünü hem altının düşüşünü anlattığım bir katıl hesabım var sonuçta. O katıl hesabında dün bunların hepsini anlattım. Birebir de gerçekleşti. B T C'nin görseli de yanında birazdan göreceksiniz. Şimdi piyasaları böyle öngörebilmek tabii ki kolay bir şey değil. Ama önemli olan şu, bundan sonraki süreç ne olacak? Hep sizin sorduğunuz bu. Almalı mıyım, satmalı mıyım? Almalı mıyım, satmalı mıyım? Peki önemli olan şu, sizin hedefiniz ne? Şimdi ons altında hedef beş bin dolarsa, siz dört bin dolardaysanız yüzde yirmi beş para kazanmak için mi bu riski alıyorsunuz? Birinci soru bu.
Peki niye beş bin doları geçmeyecek diye bekliyorsun diye soracaksınız. beş bin dolar şu anki süreçteki tepe nokta. Ne zaman oyalanma artarsa, yani oyalanma süreci altı aydan daha uzun sürerse bu rakam artabilir. Ama sonuç itibariyle siz de ona göre riskinizi hesaplamanız lazım. Birini alayım mı satayım mı sorusunun cevabı budur. Siz kendi riskinizi ona göre hesaplayın. Burada daha önce de söyledim. Dedim ki bakın dört bin dolardan yüzde yirmi beş kar potansiyeliniz var. Daha aşağısını yakalayabilmek sizin açınızdan avantaj. Trade etmek ayrı bir avantaj ama sonuçta yeni zirvenin oluşmasını beklemek şu an için çok erken. Yani on iki Ocak'tan önce bir hareketin başlamayacağını düşünüyorum. Ama gümüşte de bu dalgalanma süreci elbette ki altını biraz yukarı itecektir. Sonra tekrar böyle kar satışıyla da arada bırakacaktır. Herkes de şu düşünce: acaba yine üç bin sekiz yüze mi gidecek düşüncesi oluşacaktır. Ama sonuç ne? Bu dalgalanma on iki Ocak'a kadar sürecek. on iki Ocak'ta ne var? Tam trend desteği var. O tam trend desteği daha önce yükselmesini sağlayan bir destek. O destekten her seferinde altın yükselmiş. Yani yukarı yönlü potansiyeli sağlamış. Bunu dolarla yapabilir, başka bir şeyle yapabilir ama sonuç itibariyle gram altının değer kazandığını biliyoruz. Peki gram altın bu şekilde ise gümüşte durum ne? Gümüşte sizin bakacağınız şu: aylık elli bir doların üzerindeyse gümüş sizin açınızdan pozitiftir. Bu her zaman için elli bir, elli beş, elli altı dolar bandında gidip gelmesi demektir. O arada ons altında üç bin sekiz yüzlere gelebilir, dört bin iki yüzleri görebilir. Bu dalgalanma boyutu yüzde onları bulabilir. Ama sonuçta gümüşün de oyalanıp orada kalıcılığını test ettikten sonra size yüz doları anlatacağım. Baştan beri aynı şeyleri söylüyorum ve göreceksiniz tam bu bahsettiğim senaryonun uygulandığını on iki Ocak'a kadar en azından testini yaptığımız bu süreci yaşayarak göreceksiniz.